Girdev Yaylası'na gidiyoruz. Daha 10 kilometre yolumuz var. Ama yağmura yakalandık. Güzel gözüküyor. Bu yaylanın adı ne acaba? Girdev 10 kilometre uzakta olduğuna göre bu Girdev değil. Koyunlar tamamen geçene kadar yolumuza ara verdik. Bu arada söylemek istediğim bir şey var. Yağmur kesildi.
Yağmur evet kesildi. Çıkacağımız yolu gösterebilir misiniz?
İlerideki tepeyi açtıktan sonra daha karşımıza neler gelecek bilmiyorum. Normal bir araçla sıkıntı olmasa da karavanla bu tarz yollar biraz endişe verici olabiliyor. Ama bu tarz büyük araçlar Girdev Yaylası'na gidiyormuş.
Takırtıdan dolayı tedirginiz ama çıkılıyor aslında.
Çok fazla yağmur olduğu için birazcık endişelendik ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Karavan bu yamacı çıkarken biraz zorlandı. Kızlar da biz yürümek istiyoruz, burada çok fazla araç sağlanıyor dediler. Onları aşağıda bıraktım. Ondan sonra ben de hızlıca karavanı buradan çıkardım. Birkaç manevra yapmak zorunda kaldım açıkçası. Karavan ağır bir cihaz ne de olsa. Gelelim şimdi kızlar bu yamacı nasıl çıkıyorlar.
Çok kolaydı. Yaklaşık 3 kilometrelik bir tırmanış yaptık. Anneciğim memnun musun halden Öykü?
Evet.
Hiç yorulmamış. Yorulduğumsan ben seni kucağıma alırım dedi. Terlikleri de yok gördüğünüz gibi. O yüzden
Terlikleri olsaydı kendi yürürdü bu yamaçları. Girdev Yaylası'na Gömbe yolundan gelmek çok iyi bir fikir değildi. Aracı biraz zorladık. Sonradan öğrendiğimize göre Muğla'nın Seki ilçesinden geçen yol çok daha iyi durumdaymış. Her şeye rağmen sonunda kampımızı atabileceğimiz güzel bir yer bulduk. Ama oradaki iki çoban köpeği gelişimizden pek de mutlu olmuşa benzemiyordu. Evet, hala alışmaya çalışıyoruz. Yarım saat geçti en sonki görüşmemizden bu yana. Birkaç tane ekmek verdik. Sahipleri de çoban kızlar bir şey yapmaz dediler. Ona güveniyoruz. Hatta in sen aşağı dedi. Ama yine de insan çekiniyor. Çünkü biraz önce indim. Şu büyük olan soldaki kocabaş. O şey diyor. Hırladı bana. Hırladığı için tabii aracın dışındayken hırlayınca birazcık korktum açıkçası ve aracın içine girdim. Artık hırlamıyoruz değil mi arkadaşlar? Hı? Hırlıyor muyuz?
Evet, bahsetmek istediğim buydu. Biraz saldırgan bir arkadaş. O yüzden dışarı çıkmamıza müsaade etmiyor. Sanırım barışacağız ama ne zaman bilmiyorum.
Ne barışması ya? Bundan barışılır mı? Ne oluyor?
Neyse ki sonunda cesaret edip dışarı çıkabildik. Evet, dün biraz korkutmuşlardı ama artık alıştık.
Onlar da bize alıştılar.
Bu bizim yayladaki ilk sabahımız. Akşamki sessizliğin aksine güneşin doğuşuyla birlikte bütün kuşlar cıvıldamaya başladı. Bu da bizim kahvaltımız. Sabah bir çöp toplama seansından sonra şimdi güzelce kahvaltımızı yapıyoruz. Günaydın.
Günaydın. Alıştık sizinkilerle.
Kampımızın yanındaki bu kavak ağaçlarını Yörükler buraya 1988 yılında dikmiş. Eylül ayı Girdev Yaylası'nın en kurak zamanı. Yine de koyunlar yiyecek bir şeyler bulabiliyor. Burası bizim kamp kurduğumuz yerin hemen yanındaki su kaynağı. Su otlakları suladıktan sonra doğruca göle gidiyor. Ama su arıklarının içi ne yazık ki çöp içindeydi. Anlaşılan bu durum kimseyi rahatsız etmemiş. Çöpleri gördünüz. Evet, çöpleri gördünüz. Çöp topluyoruz biz de burada. Yani en azından yaşadığımız yeri temiz tutmak gerekiyor diye düşünüyorum. Belki de örnek olur.
Havam çöptü. Testi develeri temiz burası. Çünkü balıklar çöp hep sevmez. Şimdi balıklar onlara yaslanamaz. Bu yüzden biz çöpleri topladık. Artık deve temiz oldu. Artık daha temiz bir deve var. Artık deve Türk'ten tavuşmayacak. Balıklar çok mutlu oldu. Baba, acaba balıklar çöp olduğu için mi damlıyor? Balıklar çöpleri topladı devebilirsiniz. Tuğbalar çöpleri topladı devebilirsiniz. Böcekler devebilirsiniz. Biz artık bu deve temiz. Kaplumbağa devimizi de devirmesin. Ben attınız diye.
Çobanlar hayvanları karışmasın diye otlakları elektrikli tellerle çevirmişler. Dikkat etmekte fayda var. Yoksa birazcık canınız yanabiliyor.
Ertesi gün bisikletlerimizle gölün karşı tarafındaki muhtarın kamp alanına gittik. Sonraki sabahsa Girdev Yaylası'ndan ayrıldık. Kesinlikle tekrar gelmeye değer bir yer. Gelecek yıl Nisan-Mayıs gibi tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Çünkü bize söylediklerine göre yaylanın en güzel zamanı ilkbaharmış. O zamana kadar göreceğimiz daha çok yerimiz olacak.